Selamun aleyküm herkese. Günaydınlar. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi beş günlerden pazar. Nereye geldik? Sakarya'nın ikinci el otopazarına geldik. Eh, bu yer nerede diye sorarsınız arkadaşlar. Sakarya'nın Güneşler semtinde Zirai Aletler Sanayi Sitesi. Şu karşısı komple yukarıya doğru. Zirai Aletler Sanayi Sitesi diye geçiyor. Şu caddenin üzerinde kuruluyor. Hemen hemen bir kilometre kadar var. Hemen yanında haritalar kısmına Zirai Aletler Sanayi Sitesi yazın Sakarya. Direkt buraya çıkar zaten, görürsünüz geldiğinizde. Dünyanın neresinde olursanız olun burayı bulursunuz. Şimdi yeni arabalar gelmiş mi? Piyasa nasıl? Hep birlikte öğrenelim. Arkadaşlar videoyu izlerken de abone olmayı unutmayalım. Her hafta nasip oldukça, Rabbim nasip ettikçe hem video çekeceğiz hem de canlı yayın yapacağız. Bakalım fiyatlar nasıl? Arkadaşlar günün açılış videosunu bir tane Seat'la yapalım. iki bin on bir model Seat Leon. Fiyatı dört yüz altmış bin lira diye yazılmış. bir altı turbo dizel. Takasa falan gelmiyormuş. Şöyle bir geniş açılı göstereyim size. Kırmızı bir araç. Manuel. Fiat Leon arkadaşlar. iki bin on bir model. iki bin altı model Renault Megane iki. Kilometresi yüz elli sekiz bin kilometrede. Fiyatı da dört yüz otuz beş bin lira arkadaşlar. bir nokta dört on altı valve. dört yüz otuz beş bin lira Megane iki. Etiketini şöyle göstereyim size. Numarasını almak isteyen bakabilir. iki bin on sekiz model yeni kasa Toyota Corolla arkadaşlar. seksen altı bin kilometrede, fiyatı bir nokta iki yüz bin lira. Açık mı? Kapalı. Şöyle etiketini göstereyim. Numarası burada. Yeni kasa Toyota Corolla. altı model Citroen C üç. Değişen parçası yok diyor. Boya yok diyor. İlk sahibinden alınmış. üç yüz bin T L isteniyor arkadaşlar. C üç iki bin altı model. Citroen C üç. Şöyle gösterelim.
Açık mı? Kapalı. Bu aralar hep kapalıya denk geliyorsun. Numarasını göstereyim. İsteyen baksın arkadaşlar. Saat sabah dokuz kırk falan. Fazla bir araba yok ama kalabalık. Neyse şu yanımıza bir dönelim. iki bin dört model Opel Astra bir nokta iki L P G, hatasız, boyasız, değişensiz, full, full bakımlı yazmış arkadaşlar. üç yüz beş bin lira gördüğünüz bu araç. Takas olur diye de yazmış ama telefon numarasını yazmamış. Şöyle içini göstereyim size. otuz iki iki bin on üç model S X dört paketi C R sıfır elli beş arkadaşlar. sekiz yüz otuz beş bin lira. S U V tarzı bir araç. Muayenesi yeni yapılmış. Otomatik bir araç. Şöyle bir sağını solunu göstereyim size. Şimdi de bakalım. Kapı açıksa bakalım. İçi de böyle arkadaşlar. Cam tavanlı. Sunroofsuz, cam tavanlı. Yani güzel bir araç. Fiyatı da uygun. sekiz yüz otuz beş bin lira arkadaşlar. Yani bakılacak bir araç, şöyle söyleyeyim size. Cross. Numara burada. iki bin yirmi dört model Fiat Fiorino Premium Plus paket bir nokta üç Multijet arkadaşlar, doksan beş H P dizel bir nokta üç bin, e, pardon on üç bin kilometrede, hatasız, boyasız, full orijinal, dokuz yüz doksan bin lira yazılmış arkadaşlar. Takas olur diye de eklenmiş. Şöyle bir dolaşalım etrafı. Numarasını gösterelim. Yani yeni arkadaşlar, bir yaşında bile değil, öyle diyeyim. iki bin dört model Fiat Doblo iki yüz altmış beş bin lira yazılmış. Durumu çok iyi diye eklemişler. Şöyle sağını solunu bir çekelim. Kapı açıksa bir bakalım. Açık. Gayet temiz bir araç arkadaşlar. Modeline göre çok temiz bakılmış bir araç. Kapı açılıp kapanışları bile nasıl tok. Numarası şurada arkadaşlar. İlgilenen bakabilir. bir nokta iki benzinli. L P G'li bir de.
iki bin on üç model arkadaşlar Fiat Linea dört yüz yetmiş beş bin lira yazılmış. Durumu da iyi diye belirtilmiş. Şöyle bir içli dışlı çekelim ilk önce. Bir de içine bakalım. Güzel kılıflı koltukları bile kılıflı araç. Açalım açıksa. Nereden açılıyor? Buradan mı açılıyor? Tamam. Oho. Bagajın genişliğine bak.
Hatasız, değişeni yok. Lokal parça.
Yangın tüpü bile var yani. İyi baktığım belli. Çoğu araçta yangın tüpü olmaz. Şöyle bir bakalım. İsteyen arkadaşlar numaradan iletişime geçebilirler. Opel Astra iki bin model bir nokta dört dört yüz yirmi bin lira arkadaşlar. iki yüz altmış beş bin kilometrede. Şöyle bir içine bakalım. Arabaların arası çok dar olduğu için arkadaşlar geniş açı alamıyorum. Numara falan yazılmamış zaten. doksan dokuz model Tipo arkadaşlar. Fiat Tipo bir nokta altı S L X I L P G'li benzinli yüz doksan bin lira, iki yüz on bin kilometrede takas olur diye yazmış arkadaş. Şöyle etiketini göstereyim. Numarası burada arkadaşlar. Toyota Corolla arkadaşlar iki bin beş model otomatik vites bir tane Toyota Corolla var. bir nokta altı L P G'li dört yüz kırk beş bin lira yazılmış. Telefon numarası da orada. Şöyle bir sağlı solu çekeyim aracı. Otomatik vites. Biliyorsunuz pazarlarda, özellikle ikinci el pazarlarında otomatik vites biraz zor bulunur. Toyota Corolla sağlam araçlardan birisi. Numarası da burada arkadaşlar. İçini şöyle göstereyim size hazır camı açıkken. Arkadaşlar Opel Astra doksan dört model bir nokta dört motoru var. Benzini L P G'li. Motoru yürüyeni güzel yazılmış. yüz seksen beş bin lira. iki yüzün altında bir araç. Şöyle de göstereyim ben numarasını size. Sonra uçmasın. Renault Clio arkadaşlar bir nokta iki motoru var. iki bin yedi model.
Değişensiz yazılmış. dört yüz otuz bin lira isteniyor. Gördüğünüz bu araç. Numara burada. iki yüz on sekiz bin kilometrede diye belirtmiş. Ben de bir Broadway çekelim dedim. Niye çekiyorum bunu arkadaşlar? seksen sekiz model çünkü. O yüzden çekiyorum. Hala yaşıyor. Orijinalsiz Fransız araçmış. yüz yirmi yedi bin beş yüz lira takas olur diye eklemiş arkadaşlar. Muayenesi yeni. Benzin L P G'li. Şöyle içini çekelim. Allah seksen sekiz model. İçi de <laughs> yani modele göre güzel. Numarası burada. Tabi bakım lazım arkadaşlar. Bakımsız olmaz. Galiba pazarın en yaşlı aracını buldum. seksen beş model Mercedes arkadaşlar. iki yüz elli bin lira yazılmış bu gördüğünüz kırmızı Mercedes'e. Mercedes yüz doksan model. Yani yüz doksan model. E iki yüz, E iki yüz yirmi yazılıyor. yüz doksan olarak da bunu yazmışlar. Numara burada. iki yüz elli bin lira. Durumuna iyi yazmışlar arkadaşlar. Kapı açıksa bir bakalım. Açık. Şöyle bir gösterelim. Kapanmadı. Bir saniye. Biraz sert vuracağız. Siyah on altı, bir nokta dört on altı F enjeksiyonlu L P G'li sıralı sistemli arkadaşlar. Boyasız temiz yazmışlar. doksan yedi model yüz altmış bin T L diye fiyatını belirtmişler. Takas olabilir diye de yazmışlar. Hemen göstereyim size şöyle. Numarası burada. doksan bir model Renault dokuz yüz doksan bin lira. Durumu iyi yazılmış. Herhangi bir başka bir bilgi de yok arkadaşlar. İçini göstereyim camı açıkken.
Araç sahiplerinin dikkatine. Direksiyon kılıfı ve vites körü dikili.
Şöyle numarasını da göstereyim size.
Araç sahiplerinin dikkatine. Direksiyon kılıfı ve vites körü
Evet, burada ne varmış? iki bin dört model Renault Espace, Espace mi okunuyor? Espace herhalde. A B S dijital klima. Ne yazmış buraya? Çift yönlü klima, hava yastığı, hız sabitleme, dört cam otomatik, park sensörü, start stoplu, yedi kişilik otomobilmiş. Çekici demiri var. Çelik jant, dört lastik yeni. beş yüz seksen bin lira arkadaşlar. Bayağı bir belirtmiş adam. Helal olsun. dört, e, kaç liraymış? beş yüz seksen bin lira. Numarası? Numara herhalde altta kaldı. Gözükmüyor. Şurada kart var arkadaşlar. Karttan bakabilirsiniz.
iki bin on iki model Opel Corsa bir nokta üç dizel Euro beşinci motormuş arkadaşlar. beşinci nesil motor, A B S, klimalı, hava yastıklı, C D çalar, çelik jant. Fiyatı da beş yüz seksen beş bin lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Numarası da burada. Toyota Avensis iki bin altı model arkadaşlar. Fiyatı dört yüz altmış altmış beş bin lira pardon. dört yüz altmış beş bin dokuz yüz doksan dokuz. Yani dört yüz altmış altı bin lira arkadaşlar. Numarayı şöyle üstte göstereyim size. Üstte yazıyor. İsteyen bakabilir. Volkswagen Golf bir nokta altı düz motor, benzin L P G, kilometresi iki yüz kırk üç bin kilometrede, iki bin yedi model, trimeri altı bin, fiyatı dört yüz on bin lira arkadaşlar. Gördüğünüz bu araç. Ben size görüntüleri göstereyim. Karar sizin. Ya arkadan çekiş de yapalım. Açık mı? Kapalı. iki bin beş model Megane iki arkadaşlar. Renault Megane iki dört yüz seksen bin lira. Gördüğünüz bu araç. Şöyle. Bu tip arabaları hiç kullanmadım. Gerçi de kullananlar artık iyisiyle kötüsüyle bilir. Numarası burada. yüz iki bin kilometrede fazla da binilmemiş. yüz iki bin. iki bin beş model bir araca hiçbir şey. Bir model Opel Astra. Elegance arkadaşlar. Klimalı, A B S'li. Benzinli, L P G'li. üç yüz yirmi beş bin lira arkadaşlar. Kışlık lastikleri varmış. Numarası burada. Bakımları tamdır yazdı. Arkadaşlar Opel Astra iki bin beş model, fiyatı dört yüz bin lira. Gördüğünüz bu araç. üç yüz yetmiş dört bin kilometrede, yani kilometrede öyle söyleyeyim. üç yüz yetmiş dört bin kilometrede dört yüz bin lirada fiyatı var. Açık mı? Kapalı. Gördüğüm kadarıyla otomatik manuel herhalde. Manuel arkadaşlar. iki bin beş model Opel H Astra. Öyle söyleyeyim. Numarasını da göstereyim size.
Bu hafta pazar gerçekten zayıf. Normalde buraların hepsi dolu olurdu. Gerçekten zayıf bir pazar. Araç yönünden ama insan var. iki bin yirmi üç model arkadaşlar, Egea Cross. bir dört benzinli urban paketmiş. sekiz hava yastığı, dijital klima, A B S. Yazıyor da yazıyor vallahi. Hatasız boyasız. bir nokta iki yüz on bin lira arkadaşlar. Gördüğünüz bu araç. Bu yine dayımın da değil mi? <laughs> Tamam.
Açayım kapıları.
Açık mı? Aç dayım, çekeyim içine. Tamam. Şöyle bir içini de göstereyim size. Oh. Bir de numarasını göstereyim size arkadaşlar. Fiat Panda iki bin sekiz model, üç yüz sekiz bin lira arkadaşlar. yüz yirmi bin kilometrede. Tipi çok hoş geldi bana ya. Panda. Bayağı bir güzel tipi var ha. Oyuncak gibi duruyor. <laughs> Şuna bak, çok güzel. Klimalıymış. Ha, araba küçük olmasına rağmen bagajı da yine iyi idare eder. Bayağı geniş sayılır yani. Ama baksana, bir tane çizik bile yok neredeyse. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Numarası şöyle at, şöyle çekeyim numarasını. İlgilenenler arayabilir. Arkadaşlar Ford Escort doksan beş model. Kırmızı bir araç. bir nokta altı C L X modeli. Otomatik cam, alışımlı jant. iki yüz doksan dokuz bin K M'de, fiyatı da yüz otuz beş bin lira arkadaşlar. Bayağı bir bakımlı, yüz otuz beş bin lira bu araç. Doğan'dan ucuz. Şöyle söyleyeyim size, göstereyim de. Doğanlardan ucuz yani. Kapı açılışı da çok güzel. Gençler bak, sizin bütçeye uygun olabilir. Böyle güzel de araç bunlar yani. Mazda, şey Ford. Etiketi göstereyim size arkadaşlar. Numara da burada.
Evet. Geçen hafta beni çektin. Müşteri buldu mu?
Bulamadın mı? Gelmedi mi? <laughs> Yapacak bir şey yok.
Gelmez ya. Bitti araba pazarı hemşerim.
Arkadaşlar Honda iki bin sekiz model, yüz elli, iki yüz elli üç bin kilometrede. Fiyatı da altı yüz otuz beş bin lira. Gördüğünüz bu Honda'nın.
Güneş çok vurduğu için pek göremiyorum gerçi de. Otomatikmiş. Numara burada. Kapı açık mı bakalım. Açık. Geniş ekranı var. Otomatik bir araç. Hoş bulduk kardeşim. Senin değil mi bu? Hı hı. Honda Civic. Fiat Idea iki bin altı model. Dinamik paket. Şöyle bir göstereyim sağını solunu. Herhangi başka bir bilgi var mı? Ee, üç parça boya. Horizon hatasız boyasız. Mükemmel orijinal yazımı. üç yüz yirmi bin lira fiyatı arkadaşlar. Numarasını da çektim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir model Opel Astra arkadaşlar. Edition paket dört yüz elli beş bin lira, bir nokta altı on altı valf gücünde, tüm bakımları yapıldı diye yazılmış. iki yüz kırk üç bin kilometrede arkadaşlar. Başka bir şey yazılmış mı? Sunrooflu. dört cam otomatik A B S, elektrikli ayna klima. Numarası nerede? iki bin yirmi yediye kadar muayenesi var. Telefon numarası burada göremiyorum. Aynen. Numara eklemeyi unutmuşsunuz. Çekemedim, numarası yok. Toyota Corolla iki bin dört model bir nokta altı sol paket. Şöyle bir gösterelim. Ee, bak burada ekspert kayıtları da var. Sol taraf B B boyalı yazılmış. Sağ taraf orijinal. Üst arka orijinal. Ön kaporta boyalı yazılmış sadece. Başka da bir şey yok. Yani çiziklerden dolayı boyalı. Toyota Corolla iki bin dört model. dört yüz seksen beş bin lira. Numarası hemen altta yazıyor arkadaşlar. iki bin yirmi altı Kasım ayına kadar muayenesi geçerliymiş. Pazarın en yaşlısı. <laughs> Kamyonet yetmiş altı model ama bakın şuna baksana, turkuaz renk. Bayağı bir temiz. Yaşına göre on numara. Benzin L P G'li. Durumu iyi diye yazılmış. bir nokta üç motor. Kamyonet arkadaşlar. Fiyatı fiyatı ne kadar? yüz altmış. Ha şuradaki tamam. yüz altmış bin lira. Numara da altta yazıyor arkadaşlar. Şöyle bir arka tarafını da çekeyim, kasa tarafını. Tamamdır. yetmiş altı model olmasına rağmen iyi bakmışsın sen bunu ya. Ha ondan <laughs> ondan.
Dededen yadigar.
Bak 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 bak. Ha boyasının da düzgün, temiz, en azından temiz yani. yetmiş altı model ne olacak? Numara da burada da var arkadaşlar. Oradan göremeyen buradan bakabilir.
iki bin on model Peugeot üç bin üç yüz sekiz dizel arkadaşlar. altı yüz on bin lira, yüz doksan bin kilometrede otomatik vites. Herhangi başka bir şey yazılmış mı? Yeni muayenesi yapılmış diye yazılmış, bir de eklenmiş. Şöyle numarasını göstereyim size. Şimdi bir içli dışlı, eğer içi açıksa göstereceğim. Evet arkadaşlar, açık. İçini göstereyim size. Şöyle altlı üstlü ön konsolunu göstereyim. Yarı deri yarı kumaş koltukları var. Öyle bir güzel araç aslında. iki bin on model Peugeot üç, üç yüz sekiz otomatik vites bir nokta altı dizel. Fazla yakmaz. Numara burada arkadaşlar. Model bir nokta üç Fiat Fluence arkadaşlar. Servis bakımlı iki yüz otuz bin kilometrede. Şöyle uzaktan bir alımı yapayım. iki yüz otuz bin kilometrede. İçinde güzelmiş bayağı bir. dört cam otomatik. iki bin on iki model. Sahibinden full bakımlı. Fiyatı da dört yüz seksen beş bin lira arkadaşlar. Numara burada. dört yüz seksen beş bin lira. iki bin on üç model arkadaşlar. Renault Fluence otomatik vites, fiyatı dört yüz seksen beş bin lira. Bakımları yeni yapılmış, muayenesi yeni yapılmış. Şöyle bir araç size göstereyim arkalığını. Otomatik bir araç. Fluence'nin yol tutuşları çok güzel duyduğum kadarıyla. Hiç kullanmadım gerçi de. Numarasını. Gerçi orada ikisi de aynı. Evet. doksan altı model Şahin S arkadaşlar, bir nokta altı. Motor çok iyi diye yazılmış. Muayene yeni yaz-, yapılmış diye yazılmış. Fiyatı yüz yetmiş beş bin lira. doksan altı model Şahin. Numarası burada. Arkadan görünümü de bu arkadaşlar. iki bin on dokuz model arkadaşlar. Fiat Ee, iki bin on dokuz model benzin L P G'li yüz elli altı bin kilometrede yazmışlar. Ama herhangi bir başka bilgi. bir nokta altı E-Tech Urban paket otomatik vitesmiş. Numara burada arkadaşlar. Fiyatı yazmıyor. Kapanışı bir tane Mercedes'te yapıyoruz arkadaşlar. Günün kapanış videosu. iki bin on model C yüz seksen Mercedes. Orijinal temiz, full bakımlı bir nokta altı benzin L P G diye yazılmış arkadaşlar. yüz elli altı bin beygir otomatik vites. Ee, şöyle göstereyim fiyatı ne kısa ne kadarmış? bir nokta seksen bin lira arkadaşlar. Numarası da burada. bir nokta seksen bin lira gördüğünüz bu araç. Arkadaşlar bugünlük Sakarya ikinci el otopazarında çekimlerimiz bitti. Abone olursanız sevinirim. Yorumlardan mahrum bırakmayın. Beğenilerden mahrum bırakmayın. Bana yeter. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Günün son videosu diye çekmiştim ama bu aracı görünce bunu çekmeden duramadım. Şimdi yalan yok. Bir bakayım şuna. Bak bu araç böyle ilk defa gördüm bunu burada. Şöyle bir etraflıca bakayım. Cam tavanlı. Güzel mini bir araç. Ne yazmış? Ay, sadece Firaş diye yazmışlar. Numarası var. Başka hiçbir bilgi yok. Ama aracın görünüşü güzel. Güzel.